Altın, gümüş ve civa gibi metallerin işlenmesi, alaşımları haline getirilmesi aşağıdaki meslek dallarından hangisinin çalışma alanına aittir? Bakın burada metali görüyoruz. Aşağıda da bunu arayacağız. Metalurji mühendisliği A şıkkıdır doğru cevabımız. Kimyanın alt dalları hakkında bazı bilgiler verilmiştir. Bakalım 1. Maddenin nitel ve nicel özellikleri. Nitel ve nicel kelimesini gördüğümüzde analitik kimya diyoruz. A şıkkı olabilir, B şıkkını ve D şıkkını eliyoruz. Asit, baz, tuz ve oksit, bu kelimeleri gördüğümüzde anorganik kimya diyoruz. Bunlar anorganik kimyadır ve buradan C şıkkını ve E şıkkını da eliyoruz. Kimyasal olaylardaki enerji değişimlerini inceleyen enerji kelimesini gördüğümüzde de fiziko kimya diyoruz. Cevabımız A şıkkıdır. Yukarıdaki maddelerden hangilerinin elde edilme sürecinde kimya biliminden yararlanılmaktadır? LPG, doğalgaz öncelikle petrol ürünüdür. Petrolün çıkarılması, ayrıştırılması kimyadır. Teflon, polimer kimyanın, teflon çünkü tetraflor, bakın bunun monomerinin polimerleşmesiyle elde edilmiştir. Polimer kimyadır. İkincisi de polimer kimyadır. Demir çelik alaşımı, bu da metalürji mühendisliğidir. Hepsinin kimya biliminden yararlanmıştır elde edilmesinde. Cevabımız E şıkkıdır. Hangisi kimyanın çalışma alanlarından biri değildir? A. İnsanların günlük hayatta kullandığı karışımlardan istenmeyen maddelerin uzaklaştırılması çalışma alanlarındandır. B. Söğüt ağacından aspirin ham maddesi olan salisilik asitin özütlenmesi, evet. Metallerin yapısını inceleyerek işlenmesi, petrolün damıtılarak yakıt elde edilmesi, evet, ama uzayda gerçekleşen gezegen davranışlarının açıklanması kimyanın çalışma alanlarından biri değildir. Buna göre bu paragrafta aşağıdaki alanlardan hangisinin kimyaya katkılarına dair bir ifade bulunmamaktadır? Kimya bilimi maddeleri kullanarak insan yaşamını kolaylaştıran bir takım araç gereçler geliştirmiştir. Kimya bilimi sayesinde hastalıklara çare bulunmuş ilaç, teflon, plastik gibi sentetik maddeler üretilmiş, polimer kimyası, giysi gibi tekstil, ihtiyaçlar daha nitelikli bir şekilde giderilmiş, tarımsal faaliyetlerin daha nitelikli bir şekilde gerçekleştirilmesi, gübre için toprağa gerekli kimyasal maddeler üretilmiştir ama arıtım ile ilgili herhangi bir şeyden bahsedilmemiştir.
Aşağıdaki tabloda kimyanın alt dalları ve uğraş alanları karışık olarak verilmiştir. Buna göre tablodaki tüm bilgilerin doğru olması için hangi kimya alt dalları tabloda yer değiştirmelidir? Analitik kimya, asit, baz, tuz gibi maddelerin özelliklerini inceler. Bu anorganik kimyanın işidir. Burası anorganik kimya burada olmalı. Kan, idrar gibi canlı dokularını inceleyen biyokimya doğrudur. Polimer kimyası, naylon, plastik, orlon, kauçuk üretimiyle ilgilenir. Doğrudur. Fizikokimya, bakın burada enerji kelimesini görüyoruz. Doğrudur. Su, toprak, hava gibi maddelerin nitel ve nicel analizini ise analiz kelimesinde analitik kimya vardır. Dolayısıyla analitik kimya ile anorganik kimya yer değiştirmelidir. Cevabımız C şıkkıdır. Aşağıda bazı kimya dallarının çalışma alanları ile ilgili ifadeler verilmiştir. Buna göre ifadelerin ait olduğu kimya alanlarından hangisi yanlış eşleştirilmiştir denilmektedir. Nitel ve nicel analizi gördüğümüzde analitik kimya diyeceğiz. Evet, A doğrudur. Enerji ve iş dönüşümünü gördüğümüzde fizikokimya diyeceğiz. Asit, baz ve tuz, bunlar anorganik kimyadır. Bakın üçüncüde de doğrudur. Temizlik maddesi, boya gibi maddelerin üretimi endüstriye dahildir. Endüstriyel kimya. İlaçların üretimi ve ilaç özelliği gösteren karbon temelli, özellikle karbonu gördüğümüzde organik kimya diyeceğiz. E şıkkı biyokimya yanlıştır. Biyokimya canlı bilimidir. Aşağıda bazı kimya dallarının kapsamına giren çalışmalar verilmiştir. Buna göre bu çalışmaların ait olduğu kimya dalları aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Pil üretimi enerji, fizikokimya doğrudur. Teflon üretimi polimer kimyadır. Tuzlar ve demir anorganik kimyadır. Burada da E şıkkında enerji, enerji fizikokimyadır. Yanlıştır. Cevabımız A şıkkıdır. Bilimi uğraş alanlarının çok geniş olmasından dolayı birçok alt dala ayrılır. Buna göre kimyanın alt dallara ayrılmasının amacı yargılarından hangileri olabilir? 1. Çalışmaların sistematik hale getirilmesi. Evet, doğrudur. 2. Kimyada özel alanlar için uzmanlaşmanın sağlanması. Evet, daha çok ve daha gelişmiş bilgilere sahip olunabilir. 3. Bilimsel yöntemlerde farklı yaklaşımların olması. 3 de doğrudur. Hepsi olabilir. E şıkkıdır cevabımız.
Kimyanın uğraş alanları ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Günlük hayatta kullandığımız maddeler içerisinde bulunan bazı safsızlıkları uzaklaştıran arıtma işlemlerinde kimyasal süreçler yoğun olarak kullanılır. Doğrudur. B. Kendisini temizleyen boyalar ile nanoteknolojik boyalar kimyasal çalışmalar ile elde edilmiş yüzey kimyasallarıdır. Doğrudur. Petrolün yer altından çıkarılma süreci ise petrol mühendisliğinin işidir. Bu kimya bilimiyle alakalı değildir. Daha sonrasında petrolün işlenme sürecinde kimya bilimi etkindir. Hastalıkların tedavi edilmesinde kullanılan ilaçların sentezinde kimya bilimi belirleyicidir. Doğrudur. Toprakta bulunan kimyasal maddelerin miktarını arttırmak için kullanılan gübre önemli bir kimyasal üretim maddesidir. Doğrudur. Cevabımız C şıkkıdır.